Oturacağım mı kız be? Bir bin bakalım be hadi içinden.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
İçinde kalmasın.
<laughs> Hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Alışsın işte.
Tamam.
Bunu kaldıralım.
Tamam, oraya geç.
Kaldırdığım zaman beyin gözüküyor.
Hadi.
Bu nasıl kalkıyor?
Normal
Şey kalkıyor.
Buradan
tabii.
Ha.
geç o yana gel.
Bak pamperliymiş de Serdar.
Söküp takın başka bir şey olmaz.
Ne?
Normalde bir şey olmaz.
Pamperi de varmış.
Tamam, beynini ben korurum. Hepsini şey yaparım.
Tamam.
Sıkıntı yok bende. Ben hallederim onu.
Tamam, videoyu mu çekiyorum, ne yapıyorum?
Hani geç. Bak bu şey ne var? Geri geri mi koysaydık öne mi koyayım?
Tamam. Yok, fark etmez, böyle girer bu arabaya ya.
Tamam, böyle koyalım. Tamam, böyle koyalım. Girer girer. Hadi o yana hadi. Oğlum bunlar.
Duruyor mu?
Dur.
Onu söksem geri takar mısın?
Kapat.
Takarım.
Dur.
Biraz aşağı indir.
Aynen.
Bunlar tek bunlar engel olacak.
Geri sür.
Tamam. Bunları takarız.
Tamam dur, dur.
Al.
İş atlatıyorum, dur.
Tamam tamam.
Sakin. Hayır hayır, arabaya kaydı.
Tamam bunlar. Hadi tamam, bak şimdi değmez.
Gidemez.
Dur lan, beni bekle.
Hadi bismillah. Tamam. Ben geçeyim mi oraya? Direksiyondayım ben.
Dur ben şey yapayım.
Direksiyonu düz tut abla. Ha öyle.
Tamam, direksiyon düz tut. Tamam.
Duruyor mu?
Gel gel.
Dur dur.
Gelmiyor.
Yok yok, bir saniye, bir saniye. Abi geri alalım, onu katlayalım.
Dur.
Ha, katlanıyor.
Ha.
Niye katlamadınız?
Hepsi tamam, sen
Yavaş.
Tamam, yeter yeter.
tamam mı? Oraya Tamam.
Böyle katlayın katlayın.
Dur bekle.
Ha.
Ha öyle koy, oradan sonra düzeltirsin.
Tamam.
Gider biraz daha.
Biraz daha gider. Dönmüyor ki.
Çevirdim.
Ne dönmüyor?
Dur.
Hah oraya, ha boşluğa at abi.
Tamam mı?
Dur.
Çevir az.
Daha çok çıkartın sen.
Biraz daha ittiremeyecek.
Oğlum sen çevirirsen biz ittireceğiz. Ha?
Tamam.
Dur.
Tamam.
Tamam.
El freni de çek abi.
Ne?
El freni de çek, freni de kilitle, oynamasın.
O değil.
O değil, yukarıda yukarıda.
Hı.
Tamam, bunu da kilitledik mi?
Şu muydu?
Ha. Şarj makinesi koltuk altı abi.
Tamam.
Şarjı şu anda %80.